Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte manyak ama çılgın ama müthiş bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Gençler biliyorum okullarınız açıldı, okullar sizi bunaltıyor, derslere girmek bunaltıyor ama benim videolarım size O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin.
İlaç gibi gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Ali abi geldi sağ olsun, bana havuz hediye etti. Bana öyle bir havuz yaptı ki arkadaşlar. Bu havuz villada yok yani, Cristiano Ronaldo'da yok yani arkadaşlar. Bu havuz TR'de dünyada tek. O yüzden mükemmel bir havuz. Gerçekten efsane ötesiydi yani. Ben var ya düştüm ya. Ayağım takıldı düştüm arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın gençler. Arkadaşlar biliyorsunuz 400 bin olmamıza çok az kaldı. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve izlenmelerimiz de düştü bu ara. Herkesin izlenmesi düşük okullardan kaynaklı. O yüzden like atıp destek olun gençler ki videolarımız önerilsin arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir evimin yanına gideyim o zaman. Buraya bir tane ok atayım abi ya.
Arkadaşlar sokarım bu işi.
Hak etti, bir tane ok atacağım ona.
Allah kahretsin ya. Oğlum bir tane ver lan mürekkep balığı. Nerede bu?
Oğlum Creeper Nation var evin içinde piç.
Ha, kedilerden kaçıyor doğru. Lan başlayacağım abi ya. Oğlum koca haritada mürekkep balığımız yok bizim ya. Tavuk var tavuk. Suda tavuk var.
Ok.
Suda tavuk var. Hala yaşıyor. 20 bölümdür bu burada.
<laughs>
Allah çarpsın. Mürekkep balığı yok. Abicim mama hadi.
Bazaltları alalım. Nether tuğlalarını alalım. Alalım.
Lan nerede şu mürekkep balığı? Bir tane ver lan. Bir tane, bir tane lan. İhtiyacım var ya, vermiyor. Tamam ben de mürekkep.
Gel bakayım.
Okey. Siyah cam kullanmam. Siyah cam kullanacaktım da vazgeçtim.
Evet.
Daha güzel olacaktı, olamayacak.
Bazalt.
Belki ileride mürekkep balığıyla belki düzeltiriz ileride. Ya da yayın dışı düzeltirim. Şu anda çok can sıkmak istemiyorum.
Cilalı bazalt aldım. Hadi gidip kara taş alalım.
Her şeyle bir ton uğraşmaya gerek yok ya. Hemen kovalarımı alayım. Benim 29 tane benim 29 tane kovam var diye onları alayım. Kovalarımı alayım, doğru havuz yapımına devam edelim. Sonra da wither keseceğiz. Hadi bakalım. Demirlerimi hazırladım mı? Havuz bitmek üzere bu arada.
Ben senin evinin önündeki varile koyuyorum.
Evimin önünde varil mi var benim?
Büyük bir balık farmının önünde varil var ya.
Ha, okey. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. O zaman yapmayayım, alayım oradan direkt.
Aynen.
Yapmayayım havuzu.
Nasıl yapmayacaksın? Yapacağım diye verdik.
Oğlum sen de jeton geç mi düşüyor anlamadım ki ya.
Geç düşüyor biraz. Kareli bende. Karataş alalım da.
Bir dakika. Ne alacaktım lan ben buradan? Ha, şunu da alıyordum.
Oğlum burada karataş yok mu?
Okey. 16'yı 12'ye. Beton. Bir tane daha beton. Başka? Mavi betona ihtiyacım olmaz değil mi benim daha?
Allah rızası için beni bir salın. Küçük piçler.
Oğlum lan nereden çıktım ben? Abi portal açılmış burada gereksiz.
Hayır gereksiz değil. Bu benim portaldan girince buraya geliyorsun.
Lan oğlum niye kırmadın bunu?
Abi niye kırıyorsun? Benim portalım açık işte daha.
Hangi portalın açık?
Sen benim portaldan girip buraya gelmişsindir.
Hayır.
Hangi portaldan geldin? Ben benim portaldan girdim.
Ya ben bunu kırmıştım zaten ya. Sen buraya niye portal açtın? Ne işin var?
Ben açmadım.
Mesela burayı niye seviyorsun burayı?
Ben açmadım.
Abi portal açmayın şuraya ya.
Abi ne diyorsun sen? Portal açmadım diyorum. O benim evimin arkasında. Şimdi nasıl gideceğiz abi? Niye kırdın portalı?
Abi kırmam lazım.
Tamam neyle gideceğiz?
Benim öteki portalı bulacağız, gideceğiz.
Koordinatı var mı?
Var. Eksi 80'e 100. 48. yüksek. İş çıktı bize ya. Gel.
Geliyorum.
Yanıyorum, yanıyorum. Hala yanıyorum.
Tamam sakin ol, bir şey olmaz. Sakin oyna.
Ya hep gereksiz iş ya şu anda.
Gel gel buldum ben.
Yaşadığımız çok gereksiz bir iş.
Gel.
Obsiden koyuyorum ya sinirden.
Gel. Buldum ben burada.
Neredeyim ya?
Sağdan gel, buradan gel.
Neresi?
Dur dur gitme oradan gitme.
Orası değil bu arada.
Bak şu
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum yüze geldik mi biz? Yüze gelmedin daha, dur. Ya biz neyle uğraşıyoruz şu anda? Çok çok saçma bir şey yapıyoruz şu anda ya. Oğlum Garloş ne adamsın ya.
aldığın kara taşları bana verirsin. Abi o portal zaten açıktı. Kaç bölümdü?
Şimdi nereden girince nereye çıkıyoruz bilmiyorum ki. Tamam abi hadi. Ben köye gidiyorum ya.
Lan ben niye gidiyorum? Ben kara taş alacaktım.
Ben köye gidiyorum ya.
Ya ben köyde işim yok benim.
Ya.
<laughs> Kara taş almaya geldim.
Oğlum ben gizli evimden girdiğim anda mı orada çıktım ben sanırım? Çok saçma bir şeyler yaşadık az önce. Gerçekten çok saçma şeyler yaşadık ya. Oğlum YBC sürekli bağış atıyor bu arada. Cidden adam yardırıyormuş. Teşekkür ederim Yunus yine. Yapmaya devam ediyorum. Ben niye gittim ki? Ne aldım? Kova aldım.
Kara taş.
Kova aldım, mürekkep balığı. He, Yugo'nun gemisine bakmaya gitmiştim ben oraya. Doğru doğru.
Dur kara taş lazım bana ya.
Okey. Okey.
Abi ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey.
Neredesiniz?
Hiçbir yerde.
Minecraft.
Nasıl hiçbir yer?
Hiçbir yer.
Nasıl?
Oha Berat video atmışsın.
Abi bizim ben video attım.
Seni hiç alakadar etmez.
Nasıl alakadar etmez abi?
Garloş'u alakadar etmez senin video atman.
Ha, etmez bence de.
Evet.
Ha.
Garloş seni hiç alakadar etmez bu arada.
Ney?
Berat'ın video atması.
Alakadar etmez seni.
O da seni alakadar etmez. Beni alakadar... Oğlum ben varım ben.
Hayır aslında.
Benden bahsediyoruz pezevenk.
Ha, Garloş alakadar etmez. Full icraat abi.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Boş dolaşmayacağım.
Ya bırak ya Berat.
Vallahi abi şerefsizim, boş dolaşırsam adam değilim.
Zaten yapman gereken şey oydu.
Tamam işte artık akıllandım. Artık ben Minecraft'ın farkındayım abi.
Tamam tamam.
Nasıl farkına vardın?
Önemli değil bu arada.
Aa, İçeri girmişti.
Yapmasan da önemli değil. Havuzun neredeyse bitmek üzere bu arada.
Sen başladın mı ki havuza?
Gelip o soruyorsun. İçinden geçiyorum havuzun şu an.
Oğlum ağaç kalmamış şehirde ya. Allah belanızı versin.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Aga şehri güzelleştireceğiz diye ağaçların içinden geçmişler. Halbuki ağaçlı şehir daha güzeldir.
Lan her yerde ağaç var, konuşma ya.
<clears throat>
Abi yok burada ağaç.
Manyak mısın?
Yok burada ağaç maç.
Oğlum Berat sen kafayı mı yedin? Her yere ağaç dolu.
Abi ağaç yok.
Mor yün yok.
Aleykümselam.
Kırmızıyla mavi yüne bir şey yapman lazım. Joker teşekkür ederim.
Mor yün var. Nasıl yok?
Kırmızıyla mavi yüne bir şey, mavi boyayı birleştir. Daha sonra yünle birleştir falan.
Aga pembe ney? Arkadaşlar ne pembe?
Mor yünü nasıl elde edeceğim ben?
Oğlum dedik ya sana.
Duymadım. Bir daha söyle.
Kırmızıyla mavi boyayı birleştir. Mor elde et. Yünle de mor boyayı elde et. Mor yün olsun. Kaç kere diyeceğim?
Tamam. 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 Tamam Ali abi kızma ya.
Ama kızma adama ya bu kadar.
Bak
Kızma yani.
Allah.
gerçekten 5 kere de olabilir bu arada.
Tamam da kızma abi.
Abi cidden sinirlisin abi sen.
Tamam tamam. Ya bu arada kızmadım, tamam.
Eyvallah.
Kızdım da biraz.
Biraz mı?
Havuzunu görmeye gelmek ister misin?
Geliyorum. O sırada da mavi boya bulurum. Mavi çiçek boya diyorum <laughs> amına.
Havuz nasıl oldu gençler? Chat.
Berat senin çüksüz heykelini yakacağım.
Mükemmel oldu diyenler var.
Ha?
Senin heykelini yakacağım.
Mükemmel. Ha, mükemmelse sıkıntı yok.
Benim heykelime dokunamazsın.
Chat beğenmenize sevindim.
O pipi heykeli.
Oğlum mavi çiçek yok lan hiçbir yerde. Aa buldum. Tamam çok güzel.
Gel aga.
Ne?
Allah'ım şükürler olsun ağaç kız.
Meşale salsın beni arkadaşlar. Söyleyin ona. Meşale Allah belanı versin. İstemiyorum seni.
Arkadaşlar emoji ekleyeceğim.
Çok iyi. Eyvallah chat.
Hadi bakayım.
Teşekkür ederim.
Aga kara ağaç yok ya.
Şunları şuraya koyalım mı bari? Şu suları alta alalım
Kara ağaç mı?
Kara ağaç.
komple. Meşale de üzerinde. Kara ağaç derken.
Şurası güzel.
Aa burası olmuş mu? Aa çok kısa sürede oldu. Ben böyle olmasını
Neredesin?
Koyuyorum.
beklemiyordum. Okey. Tamam diğerini de yapalım o zaman. O zaman sularımız yetebilir.
Nerede?
Lan köyde köylülerin yanında çölde.
Tamam ben de oradayım.
Lan nasıl oradasın? Nasıl göremiyorsun oradasın?
Vallahi oradayım, göremiyorum. Oo.
Nasıl?
İyi. Dur ben durmayayım da şurada buzlanmasın.
Kara ağaç. Birader ben vazgeçtim onların yanına gitmek. Kara ağaca gidiyorum.
Lan buz attım bunu. Heh.
Gel.
Düzeliyor düzeliyor, bırak. Güzel.
Lan bıraktım zaten.
Hadi bakalım.
Ama bitmemiş. Bitsin ondan sonra.
Değil mi?
Gel.
Bitmek üzere.
Bitmemiş. Neyse tamam ben gidiyorum.
Tamam bitti.
Nasıl bitti? Su var orada. Suyu koymamışsın.
Biraz daha iyi olabilirdi ama eline sağlık, güzel olmuş. Ya daha ne iyi olsun abi.
Abi su.
Kullanmayacağımız bir havuz işte.
Hayır ben kullanacağım.
Evin önünde değil. Sen kullanacak mısın? Ben köylüler için yapmıştım.
Oo, yeni havuzum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Laz bana havuz hediye etti.
Siktir lan, benim havuzum burası.
Başlık söyledi adam sana.
Başlık.
Ha.
Sakin ol lan.
Yok lan.
<laughs> Adam kötü bir şey demedi lan.
<laughs>
Oy yüzüyorum lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo.
Efendim Aselcim. Merhaba Aselcim.
Oo çok iyi, çok iyi.
Nasılsın?
Laz bana havuz hediye etti. Teşekkür ediyorum Ali abi. Gel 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 bir yatayım.
Rica ederim, ne demek ya.
Gel gel
Aa,
Aga.
gel lan.
O ne lan? Aa, YBJ bağış attı. Chat'i mi açmamı istiyorsun YBJ?
çok güzel Asel.
Şş, dur dur al YBJ açayım senin chat'i.
Asel çok güzel.
Şş, YBJ.
Ben gidiyorum aga.
Şş, yaz yaz yaz.
Oğlum ya bir...
Video konusu. Laz lanetli bebek 2 parayla mı indirmiş? Evet, parayla lanetli bebek 2.
Evet parayla parayla.
Para mı?
Para, ben de para verdim.
Çok güzel ya.
Kaç para verdiniz?
Kaç? 20 lira falan.
Oo iyi. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir video oldu arkadaşlar. Minecraft'ta daha neler yapmamız, değişik değişik şeyler yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın.
Değişik şeyler.
Garloş hashtag bir şeyler yazın arkadaşlar. Ben de onları hemen bir şey yapıp göz önünde bulundurup yapayım yani arkadaşlar. Şurada izlemediyseniz mükemmel bir Minecraft bölümü var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar bir önceki bölümümüz var. Bunu da gidip izleyin. Gerçekten çok güzel bir video. Yani çok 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 çok. Şuradaki şeye de tıklayarak abone olabilirsiniz gençler. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. 400 bin olacağız hadi. Son 31 bin. 31 bin. Hadi bay bay.